Buğday başağı örgü modeli için ilmeklerinizi 5 ve katları olarak ayarlayabilirsiniz. Ama kenarlarda ben birer tane de kenar ilmekleri bıraktım. İsterseniz siz bu kenar ilmeklerini ikişer tane yapabilirsiniz, yaptığınız örgüye göre. Eğer bu bir bere ise kenar ilmekleri biraz daha fazla olmalı çünkü dikişe de gidecektir, yelekse, hırkaysa. Çok kolay ilerleyen bir örnek. Ben 1-2 sıra lastik yaptım, birebir lastik yaptım. Birebir lastiğin üzerine örneği kuracağım. İsterseniz altına haroşa örgü yapabilirsiniz. İsterseniz direkt örgüye başlayabilirsiniz. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum örmeden ve hemen örgüyü kurmaya başlıyorum. 3 tane düz yapıyorum. 3 düz, 2 ters. 4 sıra bu şekilde gidecek. 3 düz, 2 ters. Biraz yavaş yapayım. Bazı arkadaşlar çünkü hani biz düzleri tersleri biliyoruz diye hızlı yapıyoruz. Çok hızlı yapıyorsunuz diye yorum yazanlar var. 3 düz, 2 tane de ters yaptım. Bunu kenar ilmeği olarak bırakmıştım. Bunu da düz örerek aldım. Şimdi arka sırası için bunun tabi tam tersi olacak. 2 düz 3 ters olacak. 2 düz 3 ters. Bunu 4 sıra, bu ikinci sıra şimdi. 4 sıra böyle tamamlayacağız. 4 sıra ördüm. Şu düz taraftan baktığınızda 1, 2, 3, 4 tane olarak görmelisiniz. 4 sıra ördüm. Şimdi örneğimize devam edelim. Kenar ilmeğini yine örmeden aldım. İpliğimi arkaya aldım. 3 tane düz ördüğümüz örgünün tam ortasındaki ilmekten aşağıya doğru 1, 2 ve 3. delikten şişinizi batırıp buradan bir iplik çıkarıyorsunuz. Ama bu iplik bayağı bol olmalı. Yani çok sıkmamalısınız bunu. 3 tane düzünüzü örüyorsunuz. 1, 2, 3 düzümü ördüm. Yine aynı delikten bir iplik daha çıkarıyorsunuz.
Oradan bu 3 tane düzün hem sağında ve hem sağında solunda kalan şöyle ve şöyle 2 tane iplik olacak. Bu iplikleri çok sıkmadan alıyoruz. 2 tane tersimi ördüm. İpliğimi arkaya aldım. Tam ortadakinden 1, 2, üçüncüden çektim ipliğimi. 3 tane yine düz ördüm. Çok çok kolay. Çok da güzel duran bir örnek. Yine takıp çekiyorsunuz. Bunu biraz bol bırakın. Biraz bol kalsın. İpliğimi yine arkaya aldım. 1, 2, üçüncüden. Çektiğiniz iplikleri eğer çok sıkarsanız örgünüz çok güzel gözükmez. O yüzden mümkün olduğu kadar, hatta şöyle de yapabilirsiniz arada. Şöyle durmalı. Yani güzel bol bol durmalı. Bu sırayı böyle tamamladık. Şimdi arka sırası için kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. 2 tane düzümü yapıyorum. İçinden çıkardığım ipliği örmeden sağ şişime aktaracağım ama aktarmadan önce ipliğimi öne almalıyım. Çünkü bunun önünden geçmesini istemiyorum. Aldım. Ön taraftaki düz ilmekleri burada ters olarak örüyorum. 3 taneyi. Tekrar içinden çıkardığım ipliği sağ şişime geçirdim. Arada kalan, önden gözüken tersleri burada düz örmeliyim. O yüzden ipliğimi arkaya almalıyım. Bunu da böyle yapıyorum. Şimdi yine önüme içinden geçirdiğim geldi. Ama ipliğimi öne alıp almalıyım. Çünkü önünden geçmesini istemiyorum yine. 3 tane tersimi örüyorum. Yine örmeden geçirdim bu tarafa. İpliğimi arkaya alıp 2 düzümü örüyorum.
Sevgi zinciri gibi bazı ipliği örmeden alıyorsunuz. Bazı iplikleri, çünkü önde onların böyle düz gözükmesi gerekiyor. İpliği ön arkaya götürüp getiriyorsunuz. Bir süre sonra eliniz alışıyor zaten ördükçe. Her örgüde olduğu gibi. O yüzden gözünüzü korkutmasın bence. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi bu ördüğüm, yani içinden aldığım iplikleri buraya kilitleyeceğim diyelim, öyle söyleyeyim size. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İçinden geçirdiğim ipliğimi de örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum ve bunun üzerinden geçiriyorum. Yalnız burada ben ipliği döndürdüm. Onu göstereceğim şimdi size. Aradaki bir tane düzü ördüm ve şurada da döndürmüşüm. Şunu da şöyle yapalım. Bunu da böyle geçirip şöyle bırakıyorum. Bir daha yapalım. İpliğimi arkaya alıyorum. İçinden geçirdiğim ipliğimi sağ şişe alacağım. Ama döndürüyorum bir kez. Şöyle. Burada çünkü şu tarafa aldığım zaman burada düz gözükmesini istiyorum. Soldakini de şöyle yapıyorum. İçinden geçirip bir tane düz örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. Bunu aldığımda döndürüyorum bir kere. Benim iplik alma şeklime göre böyle döndürüyorum. Siz döndürmeye de bilirsiniz. Ben çünkü düz durmasını istedim. Şöyle. Yani şu görüntünün düz olmasını istiyorum. Herkes farklı şekillerde örüyor biliyorum. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz belki. Şunu aldığım zaman, yani böyle üzerinden geçirdiğim zaman düz durmasını istiyorum çünkü. O yüzden şöyle yaptım. Orada kafanız karışmasın. 3 tane tersimi örüyorum yine. Kenar ilmeğimle birlikte. Yani gözüken şöyle olacak.
Evet, burayı da böyle tamamladık. Şimdi bir arka sırada kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum ve iki düzümü 3 tersimi yapıyorum. Örneği kurmaya başlarken bunu 4 sıra yapmıştık ama burada öyle bir şey yapmıyorsunuz. Artık örneğin devamında. Arka sırada yine düzleri düz, tersleri ters örüyorsunuz. Ön sırada tekrar yine içlerinden iplik çıkarmaya başlıyorsunuz. Zaten buğday başağı da öyledir biliyorsunuz. Adını oradan alıyor sanırım. Örnek. Evet. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi tekrar modeli kurmaya başlıyorum. Bu sefer modeli buradan çıkaracağım. Bunları şuradan çıkaracağım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İster düz ister ters yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. İlkini örmeden, yani ilk düzünüzü örmeden birinci değil, ikinci değil, üçüncüden yine iplik çıkarıyorsunuz. Bol bıraktığınız ipliği. 3 tane düzünüzü örüyorsunuz ve tekrar biraz dönüp almak da zor gelebilir. Bana mesela zor geliyor. Elimdekiler de misinalı şiş. Şöyle. Ama sonra sanırım alışır eliniz. Benimki de bir süre sonra alışıyor. 2 tane tersimi ördüm. Arada 2 tane tersim var. Bu 3 tane ilmeği hiç örmeden birinci değil, ikinci değil, üçüncüden yine çıkartıyorum. 3 tane düzümü örüyorum. Ve geri dönüp buradan bir iplik daha çıkartıyorum. Şöyle yapabilirsiniz. Ben şöyle biraz yapıp bollaştırıyorum onu. Ne kadar bol kalırsa o kadar iyi. O sıkı olmasın. 1, 2, 3. Şuradan 3 tane düzümü ördüm. Ve tekrar çok güzel duran bir örnek. Bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında çok yakışır bence. Kolay da ilerliyor. Göründüğü gibi.
Kenar ilmeğimle beraber 3 tane tersimi de yaptım. Şimdi ne yapıyordum? Örmeden aldığım, yani içinden çıkardığım iplikleri örmeden alıyordum. Ama ipliğimi öne alıyorum. 3 tane arkaya geçtiğim için bu ters oluyor. Tersimi örüyorum. Yine örmeden alıyorum. İpliğimi arkaya alıp aradaki iki düzümü örüyorum. İki düzümü ördüm. Her örnekte olduğu gibi bu örnekte de bir süre sonra eliniz alışıyor. Artık tıkır tıkır gitmeye başlıyor. Beyin bunu ezberliyor tabii. 3 tane tersimi ördüm. Aldım ve kenar ilmeğimi ördüm. İsterseniz bu örnekte kenar ilmekleri biraz daha fazla bırakın. Şuralar biraz daha fazla kalsın. Bu taraf iyi oldu. Bu taraf biraz daha yanaşık oldu. Bence biraz daha fazla olmasında fayda var. Kenar ilmeğimi aldım. Şunu şöyle almıştım ve döndürmüştüm söylediğim gibi. Ördüm. Belki sizin ilmek alışınız farklıdır. Biraz daha farklı yaparsınız. Aradaki iki tersimi ördüm. Bir tane düz örüp üzerinden geçirdim. Şunu da şöyle yaptım. Şöyle gözüküyor beyaz olduğu için. Özellikle beyaz seçtim güzel görmeniz için. Sanırım görünebiliyordur. Bir saniye, ipliğim takıldı burada. Aradaki iki tane ters ördüm. Şunu şöyle çevirdim. Tabii önce bunu yapmadan önce ipliğimi almalıyım arkaya. Bunu da bu taraftan ördüm.
Arka tarafta yine düzleri düz, tersleri ters yapacağım. Ön tarafa geçtiğimde yine örneği kuracağım. Bu yaptığınız buğday başakları biraz böyle tok gözüküyor. Ben orta kalınlıkta bir iplik ve 4 numara şişle yaptım. Belki biraz daha kalın bir şişle yapsaydım, 5 olsaydı bu, biraz daha pofuduk olurdu ama şuraları gayet yumuşak oldu. Daha sert olur diye bekliyordum. Ben birkaç sıra daha yapayım. En son halini göstereyim size. Kolay gelsin yapacak olanlara. Tekrar merhaba. Ben birkaç tane daha yaptım size örneği tam gösterebilmek için. Yalnız burada size bir önerim olacak. Bu örnek biraz kendini büzen bir örnek bence. O yüzden belirlediğiniz ilmekten ne yapacaksanız belirlediğiniz ilmekten biraz daha fazla başlamalısınız. Çünkü lastik gibi kendini topluyor. Bana göre bir 5 tane 10 tane falan daha fazla başlarsanız daha iyi olur. Çok güzel duran bir örnek. Dediğim gibi bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında kullanılabilir. Hatta bere bile olabilir. Yapacak olanlara kolay gelsin.